Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mistral sitesinin sahilini anlatacağız. Hadi gelin. Burası kumsal. Burada deniz var. Burada denize giriyoruz. Burada kumda oynayan çocuklar falan oluyor. Ben ama öyle tek arama oluyor. Böyle bu sahil oraya kadar gidiyor. Orada bir tane gördüğünüz üzere bir tane spor yeri var. Oraya da gidebiliriz isterseniz. Tamam, gidelim. Burada da kuşlar var. Burada genellikle yengeçler oluyor ve biz de avlıyoruz. Burada eskiden bunlar vardı ama nedense kaldırdılar. Aslında böyle iyiydi. Orada da bir girişimiz var. Burada da bir giriş var. Denize giriş. Burada tekneler var. Orada karşıda bir ada var. Evet, burada oynamak için yerler var. Burada şezlonglar var. Orada park var. Oraya gideceğiz, parka da gideceğiz. Çöpler var. Burada terliklerini çıkartıyorlar insanlar. Burada bir tane yer vardı. Su falan satıyordu ama orası kapandı. Evet. Şimdi burada da park yerleri var. Burada villalar var. Burada da böyle yerler var. Gördüğünüz gibi buraya bir tane kale yapmışlar. Şato gibi bir şey. Burayı çöplük kullanıyorlar nedense ama. Bizim başka videolarımız da var. Onu da izlemeyi unutmayın. Ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Evet, gördüğünüz üzere park, burada spor yapılıyor. İnsanlar gelip gidiyor, arabalar var. Evet, burada da eskiden bir basketbol sahası vardı ama kaldırdılar. Burada da villalar var. Orada da bir villalar var ve orada gördüğünüz üzere orada bir tane park var. Evet, yerlere çöpler atıyorlar. Çok kötü bir şey.
Sakın siz atmayın arkadaşlar.
Evet, orada da bir sahil var ama biz orayı kullanmıyoruz çünkü bu sahil daha iyi. Evet, burası spor salonu. Burada spor yapıyorlar.
Gel spor yapalım.
Tamam, şimdi spor yapıyoruz.
Evet, şimdi Egemen sen al.
Evet, şimdi kamera değişikliği yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada spor salonu var. İlk önce direksiyon bölgesine girelim. Arkadaşlar bunu hiçbir şey yaramıyor bence arkadaşlar ama böyle çeviriyorsunuz işte. Sonra arkadaşlar şurada burada eskiden oturmak için bir yer vardı, kaldırmışlar. Ve burada bacak kası geliştirebiliyorsunuz. Şöyle.
Ama futbol da oynayabilirsiniz.
Evet. Böyle arkadaşlar ayağınızı altına koyuyorsunuz böyle. Bacağınızı hareket ettiriyorsunuz ve bacak kası çalışıyorsunuz. Arkadaşlar bunlar hiçbir şey yaramıyor. Tek yaptığımız bu yani. Böyle. Hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar. Yani bu tarz spor salonları çok da eğer kas yapacaksanız çok işe yaramaz. Onun yerine kas yapacaksanız fitness'a gidebilirsiniz. Evet, şimdi parka gidelim. Mistral sitesi parkına. Evet, ben kamerayı alayım. Kamera değişikliği yine.
Evet, şimdi ben... Evet arkadaşlar, orada gördüğünüz üzere bir tane park var. Şimdi o parka gideceğiz. Dur, farklı yoldan gidelim ki misafirlerimize başka yerlere.
Arkadaşlar bu şu gördüğünüz villalar Mistral sitesi villaları.
Evet.
Biz de o sitede oturuyoruz.
Evet, daha sonra biz kendi evimizi de tanıtacağız. Değil mi Can?
Evet. Sonra Ege kendi evimizi de tanıtacağız. Sizi eğer
Evet, burada arabalar var. Burada villalar var. Böyle güzel villalar.
evet, burada villalar var.
Evet, ve burası başka bir siteye ait.
Evet, burası başka bir site. Yani Mistral sitesine ait değil.
Evet. Sebahat Albayrak villaları.
Evet. Arkadaşlar.
Burada park etme alanı. Arabalar park ediyor. Burada da eskiden bir basketbol sahası vardı ama nedense kaldırmış.
Evet Egemen, şimdi gidiyoruz.
Evet, şimdi buradan arabalar geçmesin diye kapatmışlar. Burada da villalar var. Bunlar yine Mistral sitesine ait değil. Ama buradakilerin hepsi Mistral sitesi.
Evet arkadaşlar, Mistral sitesi muhtemelen Türkiye'deki en büyük sitelerden bir tanesi arkadaşlar.
Bu villalar da öyle. Evet.
Yani dolaş dolaş bitmez.
Evet, o kadar büyük yani.
Ya belki de şu an sizin oturduğunuz siteden bir 3 tane falandır. Benim oturduğum siteden 2 tane. Ve benim İstanbul'da oturduğum site gerçekten bayağı büyük bir site.
Evet, burada bahçeli villalar var. Böyle geniş bahçesi. Buranın hikayesini de anlatayım. Buraya eskiden bir restoran yapacaklarmış ama nedense olmamış. Orayı kaldırmışlar ve villalar yapmak istemişler ve orayı açmışlar. Evet, burada terk edilmiş bir ev var. Bakımsız bir ev. Burada onun yanında mis gibi bir ev var. Villa. Bakımlı mı bakımlı. Evet, şimdi parka doğru yürüyoruz. Burada banklar var. Gelip uzanabiliyorsun, güneşlenebiliyorsun. Ağaçlar. Her yerde ağaç. Geceleri de gelebiliyorsun. Böyle ışıklandırmalar var. Burada ara sokak. Ara sokaktan oradan da gelebiliyorsun. Orada da arabalar var. Onu başka bir videoda göstereceğim orayı. Çünkü şu anda oraya gidemem.
Evet arkadaşlar, şu an size sahili dolaştırıyoruz.
Evet. Gördüğünüz üzere burası banklar. Banklarda insanlar oturuyor. Evet, şu gördüğünüz turuncu evde başka birinin evi. Şurası. Çok güzel bir manzarası var oranın ama hiç gitmedim. Çok güzel manzarası var gibi gözüküyor. Burada da eşek arısı var. Evet, şimdi parka doğru gidiyoruz ve parka daha yakınız şu anda.
Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz gibi park. Onun hemen sol tarafında da duşlar var.
Salıncaklar olan. Evet, orada duş alıyoruz.
Denize girdikten sonra orada duş alabiliyorsunuz.
Oranın duşu biraz soğuk ama idare edilecek kadar.
Yani arkadaşlar zaten biliyorsunuz her restoranda da her su soğuk oluyor. Şimdi parka girdiğim için sesler olabilir. Lütfen kötü yorumlar atmayın.
Evet, burası park, kaydırak var. Böyle çadıra benzeyen bir şey var.
Evet.
Orada benim kardeşim. Burada salıncak var.
Evet, bu Egemen'in kardeşi. Selam merhaba de.
El salla bakalım, el salla.
El salla.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Bu da Egemen'in kardeşi.
Evet, burası da park böyle. Biz arada bir burada futbol oynuyoruz.
Evet arkadaşlar. Futbol oynuyoruz burada.
Evet. Burada da banklar var.
Evet, bakın Selen kaydıraktan kaydı arkadaşlar. Selen gidiyor.
Evet.
Burada da banklar var.
Evet. Orada banklar var ve videomuz bitti. Abone olup like atmayı unutmayın. Güzel yorumlar bekliyorum.